Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size kripto para ile ilgili birkaç bilgi vereceğim. Ee, Binance'a nasıl para yükleriz? Binance T R'den Binance'a nasıl para göndeririz? Parayı nasıl dolara çeviririz? Hemen onu kısaca anlatıp nasıl kaldıraçlı işlem yapılacağını göstereceğim. Şimdi arkadaşlar, Binance T R hesabınızı açtıktan sonra Binance T R hesabınıza parayı yatırıyorsunuz. Banka hesabınızdan ee, yolluyorsunuz. Bunu nasıl yapıyorsunuz? Hemen göstereyim. E, yatırma dediğinizde zaten Türk lirasını seçiyoruz. Buradan mesela hangi bankayı kullanıyorsunuz onu seçip onaylayıp oradan E F T olarak gönderiyorsunuz. Hesabınıza geçtiğinizde burada tahmini değer yazan yere, yani sol üst köşede gözüküyor arkadaşlar. Sonra yapmanız gereken şey Binance'a atmak için, kaldıraçlı şey yapmak için e, buradan piyasaya gelip T R'ye U S D T alıyorsunuz, yani dolar alıyorsunuz arkadaşlar. Yani o anki fiyattan al diyoruz. Mesela ne kadar paranız varsa seçip dolar alıyorsunuz. Dolar aldıktan sonra burada mesela B N B yazan yerde U S D T yazar, yani dolarınız yazar. Ne kadar dolarınız varsa yüz dolar alırsanız yüz dolar vesaire gözükür. Ondan sonra burada transfere tıklıyoruz. Ee, buraya tıkladığımızda buraya tıklayıp buradan doları seçiyoruz ve maksimuma tıkladığımızda burada hesabımızda ne kadar dolarımız varsa çıkıyor arkadaşlar. Sonra transferi onayla diyoruz. Ondan sonra hesabım, Binance hesabımıza geliyoruz ve para paranız e, şu spot'a tıkladığımızda özet dediğimiz yerde gözüküyor arkadaşlar. Buraya geçer. Yani iki üç dakika içinde geçiyor. Ee, özet dediğimiz yerde görürsünüz. Bundan sonra kaldıraçlı işlem, burada vadeli işlem yapmak için yapmanız gereken e, işlemi gösteriyorum. Şimdi paranız özette gözüküyor, yani spotta gözüküyor. Bu parayı vadeli işlemler kısmına atmanız lazım. Benimki orada şu an. Bunu nasıl yapacaksınız? Vadeli işlemlere tıklıyoruz. Burada transfere basıyoruz. Şimdi burada arkadaşlar aynı şekilde e, yine aynı şekilde U S D, yani doları seçiyoruz. Üste bakın, spot cüzdandan e, vadeli işlemler yeri var. Mesela değiştirirsem mesela buradan e, mesela bakın nasıl göstereyim. Mesela şu an maksimunu tıkladığımda üç dolarımın boşta param varmış. Transfer onayla dersem şu an vadeli işlemlerden spot cüzdana geçecek. Ama ben ee, ne yapıyorum? Şu an geçiş yapmayacağım. Ben dediğim gibi buradan paranız spot cüzdandaysa üstte spot cüzdan olacak. Altta vadeli işlemler olacak. Onu buradan bu şekilde seçiyoruz. Sonra U S D'yi seçiyoruz. Max dediğimizde hesabımıza yatırdığımız dolar buraya çıkıyor. Transfer onayla diyoruz ve paranız e, artık spot cüzdanda değil de vadeli işlemler kısmında gözüküyor. Ondan sonra buraya gelip işleminizi açabiliyorsunuz. Yani buradan aynı şekilde mesela alacağınız kripto parayı seçiyorsunuz bu şekil. E, düşüşüne gidecekseniz mesela maksimum ne kadarmış? otuz yedi D'ymiş şu an e, B T C. Bunu seçiyoruz. Eğer yük, yükselişine gireceksek al diyoruz. Düşüşüne gireceksek şu anki fiyattan bakın ne kadar fiyat arttırıyor mesela otuz yediden otuz yedi otuz dörtten sat dediğimizde düşüşüne girer. E, kaldıracı da şuradan ayarlıyoruz. Mesela bakın sağ üst köşede çapraz yazıyor. Mesela çaprazda kalsın. İyidir. on üç kaldıraç demiş mesela. Ben de onu ona düşürüyorum mesela. on kaldıraç yapıyor. Mesela bire on diyorum. yüz dolarsa bin dolarlık işlem yaptırıyor. on kaldıraç yaptığında şu an on kaldıraçla işlem yapar. Yani yüz dolarla bin dolarlık işlem yaparsınız. Kaldıraç oranını siz istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. İsterseniz yirmi kaldıraç, isterseniz otuz kaldıraç yapın. Yani o size kalmış bir şey. Benimki onda kalsın. Şu an hatta bir tane e, açık işlemim var. Göstereyim hemen. E, Solana'ya bakın burada açık emirlerde mesela elli dört yedi yüzden e, short aç dedim. Yani düşüşüne girdim ama şu anki fiyat elli dört dört yüz doksan olduğu için e, işlem hala gerçekleşmedi. Yani elli dört yedi yüze çıkıp oradan düşüşüne satın almam gerekiyor ama düş çıkmadığı için oraya şu an işlemim açık emir olarak bekliyor. Eğer mesela şu an fiyatı elli dört dört yüz doksana çekersem direkt gerçekleşir. Veya yukarı işlem girseydim mesela hani al deseydim yine gerçekleşirdi. Ben düşüşüne girdim. Şu an bekliyorum. Aldıktan sonra mesela emir gerçekleştikten sonra pozisyonlarda gözüküyor. Yani bu tarafta göreceksiniz. Satarken de aynı şekilde. Burada zaten pozisyon açıldığında burada hemen sağ alt köşede pozisyonu kapat var. Veya önden emir girebiliyorsunuz. O şekilde al sat yapabilirsiniz. Yani bu video bu şekilde. Ee, programla ilgili sorularınız olursa sorabilirsiniz. Parayı aynı şekilde mesela çekeceğiniz zaman da vadeli işlemlere geldiniz. Transfer et diyoruz. Bunu tam tersine çevirip hani U S D D'de spot cüzdana deyip mesela max diyoruz. Transferi onayla diyoruz. Mesela üç dolarım oraya geçti. Bir daha geri alalım üç dolarımı. Orada durmasın. Mesela tam tersi yapalım. Bir dakika. üç dolar transfer et. Onaylandı. Bakın bu şekil geçiş yapıyoruz tekrar. Örnek vereyim, dediğimi yaptınız. Ondan sonra mesela spot cüzdana giriyorsunuz. Paranızı banka hesabınıza çektiniz. Yine transfer et diyoruz. Ee, burada spot cüzdandan e, fonlama değil de Binance T R'yi seçiyoruz. Ee, mesela max dediğimizde dolarınız orada çıkıyor ve onayla dediğimizde Binance T R'ye atıyor. Oradan da banka hesabınıza çekebiliyorsunuz. Yalnız bu işlemleri yaparken e, güvenlik kodu yolluyor telefon ve e-postaya. Onları giriyorsunuz. Bir de e, şu var. Hemen göstereyim.
Bakın neredeydi o? Ha, şu kimlik doğrulama üçüncü seviyede olması lazım. Yani bakın para yatırmak için limit yok. Çekmek için ee, birinci seviye, ikinci seviye, mesela üçüncü seviyede her şeyi yapabiliyorsunuz. Ben üçü de açık yani. Birinci seviyede sadece para yatırma yapabiliyorsunuz. Çekmeye yapamıyorsunuz. İkinci seviyede yatırma var. Çekme elli B T C'ye kadar. Üçüncü seviyede her şeyiniz var. Yani kimlik doğrulamalarınızı yaptıktan sonra bu işlemleri yapabilirsiniz. Önce onu yapın. Yoksa hata verir. Başka sorusu olan arkadaşlar varsa soru sorabilir. Videoyu izleyen arkadaşlar izledim derse çok memnun olurum. Şimdilik bu kadar.